Hepinize
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte kutusu açılımı yapacağız.
kutu açılımı yapıyorum.
Ben hemen başlayalım isterseniz.
on dört tane tuttu arkadaşlar.
Bir dakika.
Hadi savaş kutusundan çıkabilir.
Açıyorum.
Çıkmadı.
Bir dakika Ömer. Sen aç. Aç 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 aç. seksen yedi altın çıkmadı. Sıra bende, sıra bende.
Oraya niye bakıyorsun? yetmiş altı mı?
yüz sekiz altın. Bir dakika.
Sıra sende, bir tut sıra sende.
altmış beş altın çıktı.
Çıktı. Nasıl?
Sıra sende.
Nasıl?
Direkt aç, direkt aç, direkt aç zaten.
Bana nasıl çıkmadı?
Bir kutu bende.
Az tup olduğu için çıkmadı.
Aa Ömer hadi mega sende. Hadi. Şuraya al. Şöyle sürükle.
Boş ver süsleme ya.
Sürükle sürükle.
Süsleme boş ver. Direkt aç.
doksan dört.
Çıkmadı. Aa.
Oo bir dakika bir dakika. Aç. altı yazdı.
Poco.
Poco. Montaj Stars al bizi. Montaj Stars al bizi.
Montaj Stars al bizi. Montaj Stars al bizi.
Açıyorum.
Aç.
kırk dokuz altın.
kırk dokuz altı çıktı. Nasıl ya? Ha, bu az tup olduğu için çıkmıyor. Bitiyor.
Kaça kadar biriktirdin?
Çok az biriktirdim.
Oha!
Çıkmadı.
Çıkmadı be.
üç yazsaydı çıkardı.
Aha. Hadi. elli iki altın çıkmadı. Oha çıktı. Montaj Stars!
Tarık!
Montaj Stars! Montaj Stars al bizi!
Montaj Stars al bizi.
Montaj Stars al bizi!
Montaj Stars al bizi.
Sıra bende.
Abi tut benim. elli altı altın ve Tarık. Montaj Stars bizi almayı unutma. Video bitti.
Aşağıda videoyu beğenip kanala abone olun. Bay bay. Montaj Stars al bizi!
Al bizi.